Arkadaşlar çok basit. Şu yüzüğü örnek vereyim. Ya şunun arkasına bir tane GS Store yapıştır. Yapıştır abi. Çıkar satlığa. Taraftar başı 1 dolar 2 dolar bile versek Osimhen'i alabiliyoruz. Evet arkadaşlar, koskoca bir sezonu geride bıraktık. 2 hafta kaldı ama artık formalite olan bir iki hafta. Çok onurlu ve gururlu bir şampiyonluk oldu. Yani böyle dönüp geriye baktığım zaman hakikaten belgeseli yapılabilecek bir şampiyonluk. 5. yıldızımızı aldık, 25. şampiyonluk. O kadar üstümüze oynadılar ki o TFF'nin başındaki zat önce başkanımıza salladı, teknik direktörümüze salladı. 600 yıllık Osmanlı torunları, çocuklarımıza güvenmeyeceğiz. Gidip yabancı hakem mi getireceğiz? Ben olduğum sürece asla yabancı hakem gelmeyecek dedi. Yabancı hakem getirdi. Hem VAR'a, orta hakeme. Yani arkadaşlar demem o ki uzun lafın kısası, başınızı ağrıtmayayım. Sezonun özeti, gerçekten iyiler kazanıyor ya. İyiler mutlaka kazanıyor. Şükürler olsun Allah'a ki bizim o güzel kalbimize göre verdi ve 5. yıldızı nasip etti. Buradan Dursun Alemdar'a da sesleniyorum. Yani tesadüf müdür bilmiyorum ama çok güzel tesadüfler oldu bu sene arkadaşlar. Dursun Özbek 4. yıldızı taktığı zaman biz 5. yıldızı takacağız, onlar hala 4'ü takamayacaklar demişti. Bu gerçekleşti. Jose Mourinho Galatasaray'a 5. yıldızı ben taktırmak isterim demişti. O taktırdı. Yani o kadar güzel tesadüfler oldu ki hakikaten çok çok mutluyum, çok onurluyum. Bana göre sezonun flash ismi diye sorarsanız yani herhalde çoğumuzun vereceği cevap bellidir: Victor Osimhen. Ama sadece Victor Osimhen üzerinden bu başarıyı yorumlarsak bence takıma çok büyük bir haksızlık yapmış oluruz. Yani her ne kadar Muslera eski Muslera olmasa da bence yine şampiyonluğun mimarlarından biriydi. Stoperlerimiz Davinson Sanchez, Abdülkerim bazen iniş çıkış oldu ama genel olarak iyiydi. Eren Elmalı'nın sonradan gelip uyum sağlaması. Sağ bek maalesef bir türlü istediğimiz kişiyi bulamadık. 6 numarada Lucas Torreira, Lolo Mişko Tenakim, Sarkış Kışko Tenakim. Abi olağanüstü bir 6 numaraya. Bana göre Türkiye'ye gelmiş geçmiş tartışmasız bir numaradır 6 numaralar arasında. Sonradan eklenen Mario Lemina bence çok büyük katkı sağladı. Gabriel Sara sezon boyu. Onda da inişler çıkışlar oldu ama sezon boyu gayet iyiydi. Sara'da sadece şöyle bir hayal kırıklığı yaşadım ben. Abi Sara ya neredeyse bir şutunu izleyemedik ya. Abi Galatasaray'da oynuyorsan şut çekeceksin ya. Bana şuter bir 8 numara, 10 numara lazım ya. O yüzden Sara'ya tepkim bu olur. Barış Alper Yılmaz, yani emeğine saygım sonsuz. Hırsına, azmine, iyi niyetine, o temiz kalbine kesinlikle saygım sonsuz. Galatasaray'a kesinlikle artıları da oldu ama bilmiyorum ya, ben Galatasaray topçusu olduğunu düşünmüyorum, özür dileyerek. Neden öyle düşünüyorum? Abi sadece koşuyor, çabalıyor, fiziksel temas. Ya bana Yunus Akgün lazım ya. Bana o temiz sol bilek lazım ya. Bana o zeka lazım ya.
O yüzden Yunus bana göre Galatasaray'ın en iyi ilk 3-4'ünden biriydi. Birazdan hatta onu da söyleyeceğim. En iyi üçlüyü. 10 numarada bazen Sara denendi, bazen Mertens. Karıştırdı Okan Buruk, çorbaya çevirdi ama iyi bir 10 numara maalesef tutturamadık ki bence Galatasaray'ın bu sene yapması gereken en elzem transfer 10 numara transferidir ki yüksek ihtimalle öyle olacak. Onların önüne geldiğimiz zaman Victor Osimhen. Taraftar çıldırdı, Osimhen'i istiyor. Arkadaşlar çok basit. Şu yüzüğü örnek vereyim. Ya şunun arkasına bir tane GS Store yapıştır. Yapıştır abi. Çıkar satlığa. Taraftar başı 1 dolar 2 dolar bile versek Osimhen'i alabiliyoruz. O yüzden Victor Osimhen'i mutlak suretle istiyoruz. Çünkü bu sene Şampiyonlar Ligi'ndeyiz. Galatasaray ilk hedefi her zaman Şampiyonlar Ligi olmuştur. O yüzden mutlak suretle sezonun flash ismi, sezonun adamı Victor Osimhen'i kadroda tutmamız gerekiyor. Sonradan oyuna girenler de katkı verdi falan. Genel olarak arkadaşlar gerçekten çok müthiş bir sezon geçirdik. Bir mağlubiyetle şampiyon oluyoruz. Ya hakikaten bu çok zor elde edilebilecek bir başarıdır. Okan Buruk'la ilgili yorumum da şudur arkadaşlar. Yani evet, gerçekten özellikle ilk yarıda olağanüstü bir performans, olağanüstü bir seri, çok müthiş bir top oynadı Galatasaray. RFS faciasını saymasak. Onun dışında arkadaşlar maalesef ikinci yarının başlarından itibaren başlayan çok kötü bir oyun. Özellikle Avrupa'daki çok rezil skorlar, çok kötü performanslar. Okan Buruk defterini bende kapatmıştı. Yani bilmiyorum bana ne kadar katılırsınız ama tabii ki 3 sene üst üste şampiyon olan bir teknik direktörü ayakta alkışlamak lazım. Lakin ben hala aynı noktadayım arkadaşlar. Bana kızabilirsiniz, saygı duyarım. Ben herkesin görüşüne saygı duyuyorum. Ama Galatasaray Avrupa'da başarı istiyorsa Okan Buruk'la olmaz. Ben hala aynı kafadayım. Umarım yanılırım ama yanılacağımı düşünmüyorum. Ha şunu diyeceksiniz ya Kadir abi, Kadir kardeşim Brehm'i ya 3 yıl üst üste şampiyon olmuş bir teknik direktörü nasıl göndereceksin? Gerçekten abes bir soru. Haklısınız. Ama kardeşim Okan Buruk, çok teşekkür ederim. Eline, yüreğine, emeğine sağlık. Gerçekten çok büyük hizmetler ettin. Ama ben Avrupa'da başarılı olmak istiyorum. O yüzden atıyorum gider gider bir Jürgen Klopp tarzı bir dünya starı teknik direktör getiririm. Ona göre takviyeler yapar. Galatasaray'ı Şampiyonlar Ligi'nde başarıya taşırım. Ben olsam devam etse de saygı duyarım. Belki bunu şu an söylemenin yeri ve zamanı değil ama genel bir sezon değerlendirmesi olduğu için söylüyorum. Arkadaşlar kusura bakmayın ama bu Süper Lig'de bu kadroyu bana verin. Yemin ediyorum ben de şampiyon yaparım Galatasaray. Hem de çok rahat. Ben öyle düşünüyorum. Genel olarak bu şekilde değerlendirmem arkadaşlar. Şükürler olsun Allah'a, kazanan biz olduk. İyiler kazandı. 5. yıldızımızı taktık. 25. şampiyonluğumuzu aldık. Artık tek hedef Şampiyonlar Ligi. Ona göre bir yapılanma, bir kadro, bir proje yapılması lazım. Bekleyip göreceğiz. Beni izleyip dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.